Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta nasıl bir şey yapmayı kopyalama hilesi, kısa bir video olacak. Kopyalama hilesi işte. Buraya elmaslar doldurdum. Şimdi bunu alacağız. Önce bir tane şeyi dur. Bir tane şunu atacağız. Sonra bu gene gelecek bize. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Sonra buraya bunu daha dolduruyoruz. Şimdi buraya <laughs> ben kendime bir seviye basmalıymışım. Hemen onu yapıp geleceğim. Yapmalıyız. Şimdi öncelikle şunları bir toparla. Sonra yaparız şunları. Burada. Arkadaşlar şimdi biz uzun süredir ben video atamıyordum. Bayağı bir yıl falan oldu galiba. Değil mi? Bir yıl oldu sanırım. Bayağı uzun dediğime göre bir yıl oldu. Şimdi buraya bunları dolduruyoruz. Nasıl hızlıca dolduracağınızı söyleyeyim. Şimdi böyle bir şeye basılı kalın ve döndürün döndürün dolar. Şimdi sabah bir yapalım. Video uzun sürdü biliyorum ama sonunda şu hileyi görün artık. Şimdi buraya bunu koyuyoruz. Buna her seferinde de bir şurayı da kapatıyoruz.
Ne? <laughs> Arkadaşlar fail olduk. Ne? Bu Java'da çalışmıyor. Ne yapalım, denedik işte. Başka bir hile deneyebiliriz. Heh, hatırladım. Çok güzel bir 17'ye göre bir hile. Sınırsız lav hilesi. Bunu suda da yapabilirsiniz. Muhtemelen biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için yapıyorum işte. Alalım. Herhangi bir blok alabilirsiniz. Sarkıtanı da siz Gemo 0'da nasıl sarkıtı bulabilirsiniz. Ve bir tane kazan alacağız. Burak kazancı. <laughs> Arkadaşlar, bu videonun yorumları açıksa muhtemelen bir şey isteyeceğim sizden. De bu video Burak'ın videolarında en sevdiğiniz video hangisi? Yani en sevdiğiniz seri. Benim en sevdiğim seri ilk Vampir Craft'ı ama sonra değişti. Ben dedim Vampir Craft olur mu? De. Şey severim ben. Fare Craft'ta. Fareden iğrenen varsa bana ne? De. Ben Fare Craft'ı seviyorum. Buraya bir kazan koyup bunu da üstüne daha sarkıtı koyuyoruz. Siz beklersiniz ama ben beklemek istemiyorum. O yüzden dünyanın hızını birazcık hızlandıracağım. Şöyle en yükseğe kadar yapalım. Hadi. Birazcık beklemeniz gerekiyor. Kesmeyeceğim videoyu. Siz ileri sararsınız. Hadi oğlum. La ol artık ol. Bizi boşu boşuna yalancı diye çıkartma. La hadi. Bize yalancı diyecekler.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar siz bilir, siz de bir iki dakika beklersiniz olur böyle dünyayı en yüksek hızla ayarladığınızda. Ama ben şu an beklemek istemiyorum. Siz bunu oldu diyebilir. Oluyor. Dur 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 dur. Heh, he doldu. Koymaya he yo ben koymuşum. Şunu yeter artık dolduracağım dedim, dolduruyordum. Geç yüklendi. Ben de oldu sandım. Bu ne lan? Heh. Yine de doldurabiliyoruz. Arkadaşlar bir de Minecraft oyuncuları böyle arada bir şey yapıyor. Neydi adı? Heh, Minecraft'ı şu olarak bitir. Minecraft'ı şu yaratık olarak bitir. Öyle videolar yapıyor. Peki onlar da Enderman yapan var. Enderman'ler ne? Enderman'in tapınağı şu. Ender oyunu bitirmek için de Et diye gidiyoruz ya. Orası niye iki blokluk? Enderman'ler yaptıysa da niye orayı iki blokluk yapmış? Ya niye öyledir? Ah canım zombiler, siz insandınız zamanında. Arkadaşlar şimdi birazcık daha konuşacağım. Size bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bir seri yapmaya çalışıyorum. Neydi adı? Heh. Uydurma hikayeler. Ben böyle hikaye arada kendiliğimde kendim eğlenceli yapıyorum. Eğlenmek için. Ama böyle ciddi ciddi sizinle seri yapmak isterim. Video bitmedi. Daha. Bekleyin oğlum, şu köyü yağmalayayım. Oy. Var ya da bu seed'i alın alın. Çok güzel oğlum bu seed.
Bakın demir kas. Oradan altınları alırsınız. Sonra bunlar da yedek, bunları alırsınız. Altınlar da yedek olarak alırsınız. Ondan sonra buradaki tarlaları toplarsınız falan filan, neyse. Arkadaşlar şey dur. Heh. Videoların uzun süre video yapmamamın sebebi üşengeçlik. Üşendim sadece. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. O da 2 yıla gelir. Şaka yapıyorum. Yarın belki gelir.